Merhaba arkadaşlar, Y K S'ye Doğru programına hepiniz hoş geldiniz. A Y T Matematik dersimizde bu ders dönüşümlerle ilgili sorular çözeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım isterseniz. üç y eksi iki x eksi on altı eşittir sıfır doğrusu x ekseni boyunca pozitif yönde üç birim ve y ekseni boyunca negatif yönde dört birim öteleniyor. Buna göre elde edilen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize. Bakın doğru üzerinde bizim bir A noktamız olsun arkadaşlar. X, Y diyelim. Ve bu noktayı ötelediğimizde A üssü noktamızda x bir, y bir noktası olsun. Şimdi x bir noktamız x ekseni boyunca pozitif yönde üç birim demek, x artı üç demek. Bu durumda biz x yerine ne yazacağız arkadaşlar? x bir eksi üç yazacağız. Sonra y ekseni boyunca negatif yönde dört birim. Yani bizim y bir noktamızda y eksi dört ise buradan biz y yerine ne yazacağız? y bir artı dört yazacağız. Hemen şimdi bizim, bize verilen doğru denkleminde bulduğumuz değerleri yerine yazalım. üç y bir artı dört eksi iki x bir eksi üç eksi on altı eşittir sıfır. Dağılma özelliğini kullanalım. üç y bir artı on iki eksi iki x bir artı altı eksi on altı eşittir sıfır şeklinde olacaktır. Yani üç y bir eksi iki x bir. Burada on iki ile altıyı topladığımızda on sekiz, on altıyı çıkardığımızda artı iki şeklinde olacaktır. Bu bizim öteleme yapılan doğrumuzun denklemidir. Yani seçeneklere baktığımızda A seçeneği doğrudur. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuza hep birlikte bakalım isterseniz. Aşağıda analitik düzlemde A ve B noktaları R eksi dört dört noktasına, C ve D noktaları P dört iki noktasına göre simetriktir. Buna göre D bir ve D iki doğrularının kesişim noktası ile orijinden geçen doğrunun eğimi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize. Şimdi e, eksen e, doğruların denklemini bulabilmemiz için, yani kesişim noktalarını bulabilmemiz için doğru denklemlerini yazmamız gerekiyor. Doğru denklemlerini de yazabilmemiz için ne yapmamız lazım? Eksenleri kestiği noktaları bulmamız lazım. Şimdi D iki doğrusuna baktığımızda burada P noktası C ve D noktalarının orta noktasıdır arkadaşlar. P noktasının apsisi dört olduğuna göre buradaki D noktasının apsisi de ne olacaktır? iki katı yani sekiz olacaktır. Sonra C, e, P noktasının ordinat değeri iki olduğu için C noktasının ordinat değeri onun iki katı kadar olacaktır. dört olacaktır. Aynı şekilde R noktasına baktığımızda eksi dört apsis değeridir. O halde x ekseni üzerinde olan A noktası onun iki katı yani eksi sekiz noktasında olacaktır.
Ve ordinat değeri dört olduğu için B noktasının ordinat değeri de onun iki katı sekiz şeklinde olacaktır. Şuraya da sekizi yazdık. Şimdi doğruların denklemlerini yazalım. D bir doğrusu. D bir doğrusuna baktığımız zaman arkadaşlar aslında D bir doğrusu y eşittir x doğrusunun sekiz birim e, yukarıya doğru e, ötelenmiş halidir. O halde y eşittir x artı sekiz doğrusu diyebiliriz. Kontrol etmek istersek x'e sıfır verdiğimizde y eksenini sekizde, y'ye sıfır verdiğimizde x eksenini eksi sekizde kestiğini görürüz. Şimdi ikinci doğrumuzun denklemini yazalım. D iki doğrumuzun denklemini yazalım. Eksenleri kestiği noktalar yani x bölü sekiz artı y bölü dört eşittir bir şeklinde ne yapacağız? Bulacağız. Hemen buradan payda eşitlediğimiz zaman iki y artı x eşittir sekiz denklemine ulaşmış oluruz. Şimdi iki doğrunun kesişim noktasını bulabilmek için burada y değerimi biliyorum ya, ikinci doğruda y yerine x artı sekiz yazarsam, evet, ne yapmış oluyorum? Kesişim noktasının apsis değerini bulmuş oluyorum. iki x artı on altı artı x eşittir sekizden üç x on altı diğer tarafa gönderdiğimde eksi sekiz, x eşittir eksi sekiz bölü üç şeklinde bulmuş olurum. Bakın şuradaki kesişim noktasının apsis değerini ne olarak buldum? Eksi sekiz bölü üç şeklinde bulmuş oldum. Şimdi ordinat değerini bulabilmek için y değerimiz eşittir neydi? X artı sekizdi. Yani eksi sekiz bölü üç artı sekizdi. Burada yine paydaları eşitlediğimizde eksi sekiz bölü üç artı yirmi dört bölü üçten on altı bölü üç şeklinde bulmuş oluruz. Yani buradan kesişim şura noktamızda neymiş? on altı bölü üç noktasıymış. Şimdi bu noktadan ve orijinden geçen doğrunun eğimini sormuş bize arkadaşlar. Doğrunun eğimi orijinden geçtiği için y değeri yani on altı bölü üç bölü x değeri yani eksi sekiz bölü üç şeklinde olacaktır. Buradan da eksi ikiye ulaşmış oluruz. Doğru seçeneğimiz E seçeneği. Diğer soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Analitik düzlemde köşe koordinatları A iki eksi bir, B eksi bir üç ve C A B olan A B C üçgeninin iki birim sola ve üç birim aşağı ötelenmesiyle oluşan yeni üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları eksi üçe eksi bir olarak veriliyor. Buna göre A artı B değeri kaçtır diye sorulmuş bize.
Arkadaşlar üçgenimizi kaydırdığımızda ağırlık merkezi de aynı şekilde ne olacaktır? Kayacaktır. Öncelikle A B C üçgeninin ağırlık merkezinin koordinatlarını bulalım isterseniz. Nasıl buluyorduk? X değerleri iki, eksi bir artı A bölü üç virgül Y değerleri eksi bir artı üç artı B bölü üç şeklinde hesaplıyorduk. Yani buradan G değerimiz ne olacaktır? bir artı A bölü üç. Buradan da e, ordinat değerimiz de iki artı B bölü üç şeklinde olacaktır. Şimdi nasıl bir öteleme yapıyoruz? iki birim sola, yani apsis değerimizi iki birim sola kaydıracağız. Şöyle yazalım. iki birim sola kaydırıyoruz. Ordinat değerimizi de üç birim aşağıya. Şimdi bakalım. iki birim sola kaydırmak demek ikiyi çıkartacağım. bir artı a bölü üç eksi iki. Hangi değere ulaşmış olmam gerekiyor? Buradaki eksi üç değerine ulaşmış olmam gerekiyor. Buradan hemen a değerimizi bulalım. Artı iki olarak karşıya geçti. bir artı a bölü üç eşittir eksi bir. Eksi bir artı a eşittir eksi üç. A değerimizi eksi dört olarak bulmuş olduk. Aynı şekilde üç birim aşağıya ötelememiz demek ordinat değerinden üç çıkarmamız demek. Yani iki artı b bölü üç eksi üç. Hangi değere ulaşacakmışız? Eksi bir. Eksi üçü diğer tarafa attık. iki artı b bölü üç eşittir iki. üç iki ile çarptığımızda altı. B artı iki eşittir altı ise B değerimizi de dört olarak bulmuş olduk. Bizden A artı B değerini sormuş. Eksi dört ile dördü topladığımızda evet sıfır değerine ulaşmış oluyoruz. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Sıradaki sorumuza devam edelim arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde verilen P eksi karekök iki üç karekök iki noktasının orijin etrafında saat yönünde yüz otuz beş derece döndürülmesiyle elde edilen noktanın apsis değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Bununla ilgili formülümüzü bir hatırlayalım isterseniz. Buradan P noktası, P üssü noktası ne olacaktır arkadaşlar? X üssü, Y üssü şeklinde olacaktır. Yani yüz otuz beş derece döndürdüğümüzdeki P noktasının koordinatlarıdır. Buradaki formülümüz şöyleydi. X çarpı kosinüs yüz otuz beş derece artı Y çarpı sinüs, burası eksi olacak, eksi sinüs yüz otuz beş derece virgül X çarpı sinüs yüz otuz beş derece artı Y çarpı kosinüs yüz otuz beş derece şeklindeydi. Benden sadece apsis değerini istediği için ne yapacağım? Burayı hesaplayacağım. X değerimiz nedir? Yani apsisi, P noktasının apsisi eksi kök iki.
Çarpı kosinüs yüz otuz beş derece. Şuraya yazalım. Kosinüs yüz otuz beş derece eşittir. Kosinüs yüz seksen derece eksi kırk beş derecedir. O da eşittir. Eksi kosinüs kırk beş derecedir arkadaşlar. Geniş açı olduğu için yani eksi karekök iki bölü iki şeklindedir. Eksi y değerimiz neydi? üç karekök iki çarpı sinüs yüz otuz beş değerimiz de aynı şekilde, onu şuraya yazayım. Sinüs yüz otuz beş derece eşittir. Sinüs yüz seksen derece eksi kırk beş derece. O da eşittir sinüs kırk beş derecedir. O da eşittir karekök iki bölü ikidir. Yani karekök iki bölü iki. Eşittir. Çarptığımızda e, eksi karekök iki çarpı eksi karekök iki iki olacaktır. iki ile ne oldu bunlar? Sadeleşti. Yani bir eksi. Burada karekök ikilerin çarpımı ile iki sadeleştiğinde eksi üç. Yani eksi iki. Apsis değerimiz neymiş? Eksi iki. Yani doğru cevap C seçeneği.